Efendim selamlar, Ruby Premium serimizin 20. bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda sizleri başlıkta gördüğünüz üzere tek bir şey bekliyor olacak. Sonucunu hiçbir şekilde spoiler vermeyeceğim. İnanılmaz büyük bir yatırım oldu bizim için. Birkaç videodur bahsediyordum zaten. Beyaz boya stokluyoruz, demirci stokluyoruz vesaire vesaire diye. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben cidden inanılmaz emek verdim. Yani 3 gün 4 gün sabah akşam farm attım. Dünyaları kastım. Yani bir kamyon demirciler, enerji parçaları, parşömenler, hepsinin devamını videoda görüyor olacaksınız. Dediğim üzere umarım beğenirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu video için ayrıca bir like ve yorum isteyeceğim. Çünkü gerçekten çok büyük emek var. Bu videonun izlenmesini canı gönülden istiyorum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. İyi seyirler. Ninja'mızın 95 level olma haberiyle beraber başlayalım. Gördüğünüz üzere. Vatandaşın içine silkeleyeceğiz tabii ki de suraya. Ardından bu charjotuna yancılık yapacak. Zaten dediğim üzere işte efsunları, kutsamaları vesaire bunları değerlendiriyor olacağız. Suramız bu durumda. Bunları komple pazara koyacağız. Şu pelerinler 1000 tane olmuş. Artık satmak istiyorum bunları. Şunları ben 7M'den işte 6.5'tan şu pelerinleri falan satayım. Şu nesneleri pazara koyarken göstereyim. 90M paramız var. Bir 4 demir daha aldım. Demircileri de göstereceğim. Bütün pelerinlerle mücevherleri sattım. Kelepir verdim 200'lü pelerin 14'ten. 6M'den de mücevherleri verdim, gitti beleşe. Şuradan bir dehşet BK okumak istiyorum huzurunuzda. Evet, geçmiyor vatandaş, süper. Şurayı pazara koyacağız. 190M para oldu. Pazarı hemen ben bir ayarlayayım, hızlıca göstereyim. Pazarımı da ayarladım. Buradan da yine fena olmayan bir para gelecek. Beyaz inciler uçmuş. Prensler uçmuş, sattığıma pişman oldum. Yeşil morlar zaten stabil artık. Oturdu piyasası bunların. Bakalım bu pazar ne kadar para getirecek. 200 M bir paramız var. İşlerimize devam edelim. Şu kostümleri de pazara koydum. Rüzgar getirecektim ama vazgeçtim. Güzel para ediyorlar. Bunlar biliyorsunuz X bonus versin diye çarlara koyduğumuz nesnelerdi. Şu an bir işimiz kalmadı zaten. Like'ını kasmak için şamandaki kostümleri kullanırız. Onların da 15 günü var. Pazar dursun bakalım ne kadar para getirecek. Enerji parçasının fiyatını yükselttik. 3400'den almaya başladık. 4M'de kapattık. Yine toplayacağız. Kemik plaka da alalım. Malumunuz bu erguvani çelik çok kolay ele geçen bir şey değil. O yüzden çok deneyemiyorum zırh maalesef. Pazarımızdan paramız geldikçe kademe kademe çekeceğiz. Artık yavaş yavaş zırhların artı 7 olmaya başlaması lazım bildiğiniz üzere. Bu büyük basım denemesi için iki videodur. Bu ikinci video oluyor uğraştığımız. Yani bakalım 17 tane zırhı artı 7 yapmak gerçekten çok kolay olmayacak. Yavaş yavaş basma sürecinin başlaması gerekiyor. Ben şu parayı da enerji parçasına bağlayayım. Basma serüvenine yavaş yavaş başlamamız gerekiyor.
Nevale'yi topladım. Toplam 8 tane kemik plaka var. Pazardan da ufak tefek para geliyor. Takviyesini yapacağız. Bir iki bir şey daha gitti. Şimdi ben şu ay ışıklarını açarak başlayacağım. Parşömen sayımız 16. Şu an komple parşömeni açıyoruz. Totalde 2000 tane ay ışığı açacağız. 1200, 2000. Şunları ben hızlıca bir açayım. Bakalım parşömenimiz kaç olacak? 2000 tane açım bitirdik. 140 tanesini depocuya sattık. Hasbelkader. Kritik deliciler çok önemli değil. Parşömen çok önemli bizim için. Yaklaşık 1860 taneden 94 tane çıkmış. Yani 210 falan çok iyi değil açıkçası. Kritik delicilerin dengesi bozulmuş. O biraz tatsız ama kutsama kağıdı 152 tane oldu. Onun dışında büyülü bakır zaten çok fazla var. Problem değil. Durum bu. 110 tane parşömen, 17 tane artı 7 yapar mı emin değilim. Yapmazsa yine mecbur takviye yapacağız. Bakalım şimdi yavaş yavaş basımlara başlayalım. Önce bir hepsi artı 5 olacak. Sonra hepsini sizle beraber artı 6'ya deneyeceğiz. Sonra artı 7, 8 gidecek. Önce cama gidip biraz kemik plaka almam lazım. Bir tane dönüştüreceğim. Onu hiç göstermeyeceğim. Devam edelim bakalım nasıl yapacağız. 2 tane de şöyle zırh alacağım. 17 tane çıkmayacak şimdilik ama hatta 3 tane alacağım. Problem değil. 17 tane çıkmasın, yapacak bir şey yok. 50 M para kaldı. Biraz da para ayırmak istiyorum tedbir cihetinden, olur ne olmaz. Çünkü enerji parçaları yetmeyecektir. Hemen gidelim. Şu zırhı deneyeyim ben. Canavarlıya, kemiğe. Göstermeyecektim ama belki şu zırhlardan etkilenir geçer dedim. Lan çelik nerede? Aa burada. Ha artı 6 deniyormuş. Tık. Yandı. Neyse. Neyse. Şimdi bu zırhları artı 5 yapalım. Kutsamalı çarlarla beraber. Element çarlarında kutsama var biliyorsunuz. Sonra sizle beraber artı 6'ya deneyelim. Şu anda toplamda 11 tane zırh var. 17'yi tamamlayacağız bunları, kararlıyım. Efendim paraları bitirdik sayılır. O yüzden burada 3 won alacağız. Bagca'da 25 won vereceğiz. Takviye iyi oldu. Bu arada zırhları artı 4 yaptım. Ama şöyle bir hesap tuttum yani yetmeyecek. Zenleri, antika simyaları falan satacağım ama yine de yetmeyecek para. O yüzden mecbur takviye yaptık. Hemen Bagcanama'ya geçip paramızı verelim. Pazarıma şu koymadığım simyalarımı koydum. Bunları koymayacağımdan bahsetmiştim ama şu an para lazım. Zenleri koydum. 80 küsür zen çıkmıştı. Buradan yine fena olmayan bir para gelecek. Pazardaki hemen hemen her şey gitmiş zaten. Şunun fiyatını belki düşürebilirim biraz paraya sıkışırsam. Şimdi ben biraz daha nesne toplayacağım. Zırh falan toplayabilirim eğer uygun fiyatlı bulabilirsem. Bulamazsam bu zırhları basacağız ilk etapta. Devamını sonra basacağız. Çünkü şu anda zırh fiyatlarına bir bakmamız gerekirse gerçekten çok pahalı. Piyasasını yükselttik ki yükseleceği de aşikardı zaten. 40 M oldu gördüğünüz gibi. Devam edelim bakalım ne yapacağız. Uzun çabalar sonucu hepsi artı 5 oldu. Ya, kutsama kağıdının halini görüyorsunuz. Takviye yapacağız mecbur. İnanılmaz fazla yakıyor ya. İnanılmaz. Zenler de güzel güzel gidiyor. Simyalar direkt gitmiş zaten. Buradan fena olmayan bir para geldi. Şöyle parçayla huzurunuzda artı 6'yı deneyeceğim. Hadi bakalım. Bismillah. Lütfen geç ya. 1'de 1.
2'de 2. 3'te 2. 4'te 3. 5'te 3. 6'da 3. 7 3. Eyvah, güzel geçiyordu, tadı kaçmaya başladı. Çok tadı kaçtı. Çok. 11'de 5. 1 2 2. Dur lan nerede? Ben bir toplayayım, hemen geliyorum. Toplamda 5 tane artı 6. Diğerleri artı 4. Cama bakacağım. Cama düşmüşse alacağım. Paramız geliyor zaten yavaş yavaş biliyorsunuz. Düşmemişse bunlara girişmeye devam edeceğiz. 17 taneye kadar basabiliyoruz bildiğiniz üzere. Bunları depoya attım. Artı 7'yi hepsini beraber deneyeceğiz. Biraz uzun sürecek ama büyük büyük içerik. Büyük kumar. Hemen bir cama gidelim. Uzun uğraşlar sonucu bunları da artı 5 yaptık. Şu vatandaş inanılmaz diyordu. Tek başına 20 mi 25 tane bağlı kutsama yedi. Hatta belki biraz daha fazla. Hadi bakalım bismillah. Artı 6 1 2 3. Oğlum 3'te 3 yaptıktan sonra neyse, güzel güzel, çok iyi ya. Harika geçti ya. Harika geçti. Çok güzel. 4 tane daha artı 6'mız var. Son 2 tane artı 4 kaldı. Bunları ben artık kendim artı 6 yapayım. Göstermeyeyim sizlere. Bundan sonra da demirci faslına geçelim artık. Bir kamyon demirci aldık da sonuçta bunlar elbet basılacak. Kaçarı yok. Devam. Büyük çabalar sonucu hepsini artı 6 yapmayı başardık. 17 tane olsaydı ne yapacaktık inanın bilmiyorum. İnanılmaz zor. Parçamaya bir bakın, reziliz. Bismillah oğlum üzme la. Bu arada yeterli sayıda var mı? Var. Eyvah eyvah. Lan ölüyorum. Oğlum yapma la. Bir daha da Davos'a gelmem.
Hadi lan. Ne oluyor lan? Bir daha da buraya gelmem. Şeytan Kulesi'nin manzarasına tüküreyim. Demircileri alıyorum. Geliyorum. Büyük iddialar, büyük kumarlar döndü. Buranın hepsi geçer. Chatten 20 bin lira donate gelecekmiş. Ben de bütün chat'i moderatör yapacağım. Bakalım 6'da 6 geçecek mi? Evet, bizim plan <laughs> yattı. İlkten. Siktir lan. Ha siktir lan. La bir tane mi yandı sadece? Ben burası sansürlemem gerekecek şimdi buraları. Şunlara biraz uğraşalım. Son 3 tane kaldı artı 7 olmayan. Hepsini artı 5 yaptık. 3 tane de zırh takviye ettim. Malumunuz basma malzemesi 17'ye göre ayarlanmıştı. Zırh bulamadığımız için 11 taneydi. Bir tane artı 6 güzel. Süpersin. Olur, olur. Süper. Sen de geç. Harika olsun. 1, 2. Bu da tamam, 3 tane geçmiş. Doğru. Şunları tekrardan artı 5 yapayım. 3 tane artı 6 var. Depoda 8 tane var. 6 de burada var. 14, 17'ye kadar takviye yapabilirim. Camda buldukça alıyorum. Güzel. Şunları da bir artı 5 deneyeyim. 5'e bir parça zorlayayım dedim. Bir tane daha artı 6 aldım. Bunlar yandı. Artı 4 oldular. Parçamız daha olduğu için biraz acele etmiyorum açıkçası. Devam edelim basmaya. Şu an 4 tane artı 6'mız var. Hepsini artı 6 yaptım. Hiç göstermedim. Bağlı parşömenlerim vardı. Hadi bismillah. Bu arada okey ya. Okey ya. Tamam mı ben? Parçaları indireyim. Aa, şey kalmamış. Enerji parçası ikmal edelim. Ocağım söndü. Ocağım söndü. <laughs> Ocağım söndü. Bir enerji parçası ikmaline gideyim. Kayıt açmayacağım dedim demin. 3 tane artı 6. Direkt elimize hayırlı olsun. Daha fazla zırh deneyebiliriz. 3 defa daha deneme ihtimalimiz var. Şaman denemeyi düşündüm bir 3 tane ama şu anlık paranın ocağına incir ağacı diktik. Şu artı 6'ları bir 7 yapalım eğer müsaade varsa. Yani 3'te 3 çok zor. Mümkün değil ama deneyelim bakalım ne olacak. Nevale'yi ayarladık. Düşme, düşme. Düşme, düşme. Artık denemek istiyorum o zırhları canavarlıya. İnanın mentalim bitti. Şu anda yayının 5,5 saatini doldurmuş durumdayız ve 5,5 saattir bu işle uğraşıyoruz. Son mu? Direkt parşömeni giriyorum ya.
Reis ne yapıyorsun reis? Şunu bir artı 5 yapalım. Artı 6 yapalım. Bunu da demircileri bitirip artı 7 yaptık. Ya vezir ya rezil olacağız. Basmaları toplayıp gidiyoruz. Bir 3 tane daha basacaktım ama artık kafa kafa kalmadı gerçekten. Devam edelim. Şunlara basalım artık. Chat'i de açtım. Masrafları görüyorsunuz. Toplamda 29 won bir masrafın olmuş. Her şey dahil. Komple ne varsa kapatacağım. Arka envantere koyacağım. Ne geçmiş biz görmeyeceğiz. 3 zırhı sonra deneriz. Acelesi yok. Bütün basmalardan yeterli miktarda topladım. Hepsini arka envantere koyayım. Bakalım ne gelecek. Başlıyorum. Önce balinaları atacağım. Toplamda 14 tane. Kar. Kar.
La bak işine. Bak işine.
Çünkü bunlar tane 8-8,5 falan. Bu da 9-9,5 gitse. Hemen hemen bir 6-7 won kar var. 5 saate değdi mi? Değmedi. Ama olsun. Bir tane daha verse o zaman mükemmel işte. Kesinlikle. Bir tane daha verse tamam bu iş. Hayırlı olsun. Pazarımız da bu şekilde. Bunu efsunlayacağız, uğraşacağız, edeceğiz, yapacağız. Bayağı bir işi var. Pazarımızda dursunlar. En uygun fiyatlara kurmadım. Tabii ki de pazarlık sünnettir. Dursun pazarda. Satıldığı zaman haberdar edeceğim.
Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı.